Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yine muhteşem bir haftayı Sahipsizler dizisinde geride bıraktık. Sahipsizler dizisi başladığı günden beri biliyorsunuz adeta bizlere ekranları kilitlemeyi başardı. Sizler Sahipsizler dizisinde olmazsa olmaz dediğiniz karakter kim? Lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Tabii ki de bizler için olmazsa olmaz karakterlerden birisi de Devran karakteri. Peki Devran karakteri Azize'yi aşkını kanıtlayabilecek mi? Ve Azize ile Devran aşkı ne zaman başlayacak? Biliyorsunuz geçtiğimiz haftaki bölümde aslında Azize'yi kıskandığını belirtti. Ve bu haftaki bölümde de Vera'nın söylemiyle Devran'ın Azize'yi tercih ettiğini belirtti. Ve önümüzdeki haftaki bölümlerden itibaren de Devran Azize'ye olan aşkını tekrardan itiraf edecektir. Bakalım Azize de bu yana karşılık bulabilecek mi? Sizler de arkadaşlar Azize ve Devran aşkı bir an önce başlasın. Bu konu daha fazla uzatılmasın isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.